Merhaba arkadaşlar. Başarısızlığın psikolojik nedenlerini konuşuyorduk. Birinci neden neydi? Özgüven eksikliği idi. İkinci neden ne? Kaygılar ve korkular. Bakın bunu bir hikaye ile örneklendirelim. Bir çocuk, öyle bir çocuk ki çocukluk yıllarında, lise yıllarında hep gitar eğitimi almış, iyi gitar çalan bir çocuk. Bir yarışma haberi alıyor. Ve anne babası diyor ki bu yarışmaya sen de katıl. O ise ne yapıyor? Diyor ki ya yapamazsam, ya yanlış notaya basarsam diye ne yapıyor? Kaygı ve korkuya kapılıyor ve bu yarışmaya ne yapıyor? Katılmıyor. Ama bu yarışmaya bu arkadaş izleyici olarak katılıyor. Ve şunu görüyor. İlk üçe girenlerin hiçbirisi bu arkadaştan daha iyi gitarist değil. İşte ne diyoruz? Kaygılar ve korkular bizi hep arka planda bırakır. Ön plana çıkmak için kaygılarınızı ve korkularınızı elinizin tersiyle itin.